Bu yöntemle erken boşalmayı sana tedavi ediyorum diye bir iddiada bulunuyorum ama sen bunda ne yaşayacaksın? Orgazmı veya kendim de bunu yönetirim, kendim boşalmayı geciktiririm diye bir ispattayız. Bir bu yolculuğa çıkıyoruz. Yani ben bunu tedavi ederim diye bir cihaz vermiyorum. Bunu sen anlamadan dinlemeden uygulayacağın bir tedavi yöntemi değil. Ciddi bir tedavi yöntemi. Oyun gibi göreceksin ama oyun gibi çıkarılmış zaten. Telefonda, aplikasyonda ilk evre, ikinci evre diye devam ediyorsun. Bunda sen mastürbasyon kontrolünü bir oyundan daha da büyük bir zevkle nasıl taşırım, seksi daha iyi bir zevkle nasıl taşırım diye kendinde bir keşfe çıkıyorsun. Yani sen aslında seksteki bir keşfe, keşf, keşif için bir aracı kullanıyorsun. Artık sen partnerinle, ilerideki potansiyel partnerinde daha iyi seks nasıl yaparım, daha iyi mastürbasyon nasıl olur, bir tek süreyi uzatırım değil. Süreyi uzatmak eğer bir şey hissetmiyorsan çok mu önemli? Hiçbir şey hissetmiyorsun. Sana sportif faaliyet gibi yarım saat seks yapabilmen büyük başarı mı? Hayır işte. Orgazm kalitesi ve kontrolünü de bu cihazda başarmanı umuyoruz.